Alo Ferhat, çıktı mı dışarı? Ben gelirim.
Ya Şahanem ben dışarıdayım da sen nasıl dışarı çıkacaksın ya? Pembe abla görürse öldürür vallahi seni.
Ya sen hiç merak etme be Ferhat. Fatoş'la beraber öyle kral bir plan hazırladık ki anam beni görünce hiçbir şey yapamaz. Hı.
Ya Sultan ne demek bir şey yapamayacak? Bir delilik yapma. Pembe abla evden çıktığını görürse öldürür seni vallahi ya. Ya bilmiyor musun ananı ya?
Ya ben anamı bilirim. Bilirim de sen benim planımı bilmezsin. O yüzden no panik. Bekle sen, geliyorum ya. Hadi.
Aa! Bismillah. Ne oldu?
Niye bağırdın abla?
Anam. Anam Sultan'a bak. Kızım Sultan ne oldu anam sana?
Allah, Sultan uyur gezer olmuş abla.
Uyur gezer mi olmuş? Lan uyanıkken gezdi yetmiyor. Bir de uyurken mi geziyor? Ben de diyorum anam bu kıza niye ayakkabı dayanmıyor? Demek ki gece gündüz dolaşıyor. Kız Sultan uyan anam uyan.
Ay yapma Pembe abla, ne yaparsın ya? Sakın dokunma.
Kızım niye dokunmuyorum? Uyur gezer olmuş. Ben buna kaç kere iki işi bir arada yapma dedim. Hem uyuyor hem yürüyor. Hadi uyandıralım bir daha uykusunda şey etmesin yürümesin.
Ya sakın ha. Eğer dokunursan Sultan birden uyanıp şaşkınlıktan dili tutulur. Kafayı oynatır vallahi.
Aha, aha, aha. Allah korusun kızım. Tahtaya vur be. Fıstık gibi kız elimde patlayacak ha. Zengin kocaya da veremem ben bunu. Hiç ellemeyeyim o zaman.
Tabii tabii elleme. O öyle dolaşıp gelir yatağına yatar ha.
Yanlışım varsa düzelt abla ama Fatoş haklı. Kendi haline bırakalım bence.
Bence de. Çok doğru anam çok doğru. Kendi haline bırakalım gelir yerine geri yatar nasıl olsa geri gelir yatar anam. Ah benim kadersizim. Al anam al istikameti aldı anam gidiyor işte kadersiz kızım.
Sultan. O, Şahanem ne oluyor ya? Şahanem ne oluyor ya? Uyur gezer mi oldun ya? Şahanem, Sultan.
Şimdi anladın mı anamın bana niye dokunamaz Ferhat?
Vay vay vay. Demek uyur gezerlik numaraydı ha Şahanem. He?
Numaraların kralıydı hem de. Ana uyandırırsa korkudan kafayı hoplatırım diye dokunamaz bana. Ben de böyle geceleri dolaşır dururum artık. <laughs> Böyle dolaşırım.
Vay be Sultan. Helal olsun sana ya. Nereden düşündün bu cinliği ya? Vallahi 40 yıl düşünsem aklıma gelmez ha.
Anasına bak kızını al. İnsan pembenin kızı olunca ister istemez kafası üç kağıda iyi basar. Bilmem anlatabildim mi canım?
Gayet iyi anlattın. Tebrik etmek için bir kere öpebilir miyim?
Buyur canım.
Dudaktan.
Git şuradan hemen yeşillenme. Hani sadece konuşacaktık?
Aman be Şahanem. Niye sadece konuşuyoruz ya? Talk show'da mıyız ya? Ne olacak azıcık öpsem ya?
Tamam ama yanaktan. Ötesi yoktur ha.
Tamam tamam yanaktan. Biraz şuradan. Biraz da buradan. Biraz da şuradan.
Tamam ha tamam. Sırnaşma be.
Şahanem ya.
Ne ya?
Nerede kaldı ana? 2 saat oldu ortada yok. Lan Selim, başına bir iş gelmesin bunun.
Gelmez Pembe abla, meraklanma. Döner gelir.
Gelir mi diyorsun?
Ha gelir gelir. Gelir gelir.
Gerçekten mi?
Aa bak geldi abla.
Ha gelir. Aa bak bak.
Anam hem uyuyor hem geliyor anam.
Ay.
Yavaş bir kızım, gözümü kör ettin.
Aa gözüme.
Gacı senin gözüne uydu. Gacı uyur gezer uyuyor sokuyor anam. Bulduğu göze sokuyor anam parmağını.
E ne yapacağım Pembe abla? Senin kızın da böyle bir hastalığı var. Katlanacağım mecburen.
Kızım güzel kızım doğru dersin. Kızım gel Sultan gel. Ha, gel yavaş yavaş. Yavaş Sultan yavaş, suratımı deldi. Kızım indir şu parmağını, git yat yatağını be. Ana benim yatağı kendi yatağı sandık karı. Ama bu kızı hemen elden çıkarmamız lazım. Yoksa uyur gezer oldu mahallede yayılırsa anam kimse bunu almaz he. Kemiklerim atıyor vallahi bunu alan herif ertesi gün kapıya koyar anam deldi deldi kemiklerimi. Öpme dedi. Üf, ay kalk kız şuradan. Anam anam ne oldu? Al kızım. Ah, bu da sana. Yeter o sana.
Kız ana. Akşam öyle deliksiz uyumuşum ki anlatamam yani.
Deliksiz mi uyumuşsun? Tabii anam ne demesin. Allah için sen çok deliksiz uyudun. Benle Selim azıcık delikli uyuduk.
Sağ olsun bir arkadaş gözlerimizi parmakla deldi de.
Çok garip bir ana. Rüyamda Japonya'da dolaşırdım.
Bak garibim var. Vallahi akşam uykusunda mahallede dolaştı ya anam. Japonya'da dolaşıyorum sanıyor.
Rüyamda kötülüğüm isteyen iki üç kağıtçı vardı. Benim mutlu olmama mani olurlardı.
Benim kızımın rüyasında o adi şerefsizlerin ne işi var anam? Cezalarını verseydin ya kızım.
Ben de öyle yaptım kız ana. İkisini de gözde parmağımı soktum. Böyle.
Oh iyi yaptın.
Oo iyi yaptın.
İyi yaptın. Ha, tabii. Kızım belki de insanlardır. Niye öyle üçkağıtçı diye hakaret edersin? Gülme kız, Yunus'un kızı Meymun. Yunus'un kızı gülme. Anam Sultan. Gene mi uykunda gezersin kızım?
İnşallah yine rüyasında bizi görmüyordur abla. Yoksa öteki gözümüzü de çıkarır.
Ay.
Kız anam bak gene gidiyor. Gerçekten de gidiyor.
Elleşme sakın Pembe abla. Allah korusun vallahi, bir uyanırsa korkudan kafayı yer ha.
Yok kızım, uyur gezer hiç eğlenir mi?
İyi biz gene yatmaya gideriz. Hadi Allah rahatlık versin Pembe abla. Yürü.
Kız hanım bu gece vakti nereye gidiyor? Ya Allah korusun başına bir şey gelirse? Dur anam ben kızı yalnız koymayayım ha. Gideyim bakayım bu kız nereye gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ferhat, Ferhat!
Buradayım Şahanem. Gel gel gel.
Anam bu kız nereye gitti gece vakti be? Allah muhafaza başına bir iş gelecek anam. Hah, anam gidiyor. Dur, dur ben peşinden gideyim, başına bir şey gelmesin.
Şahanem sen de gurur duyuyorum be. Nereden de buldun şu uyur gezer numarasını? Ne güzel. Her gece buluşuruz artık. <laughs> Oh be.
Demek numaraydı ha. Aferin Sultan, çok güzel. Böyle devam et, ananı kandır. Ben de seninle gurur duyayım. Gözlerimi yaşarttım valla.
Ben de anamı uyanık sanırdım be. Gacı saf saf inandı uyur gezer olduğuma.
Ya. Şahanem o kadar gerçek numara yapıyorsun ki ya. Ben bile inanırım vallahi.
Yalnız numara yaptığımı öğrendiğinde anamın suratını çok merak ederim ha.
<laughs> Ben de Şahanem.
Böyle.
<laughs> Böyle uuu.
Hiç merak etmeyin canım, birazdan göreceksiniz suratımı.
<laughs> Ay! Aa, uyuyor Şahanem.
Kız ana, sen de uyur gezer oldun be.
Ha, ben de uyur gezer oldum. Bizim ailede ırsıymış uyur gezerlik.
İyi de buraya da konuşuyor Şahanem ya. Nasıl uyur gezerlik bu ya?
Sorma oğlum.
Ay!
Ay!
Hem uyur gezer olmuşum hem de uyur konuşur.
Ay!
Ay!
Uykumda konuşuyorum. İnsan benim gibi geveze olunca uyur konuşur olması değil mi, çok normaldir yani.
Şahanem burnuma hiç hoş kokular gelmez ya. En iyisi kaçalım. Gel.
Kaç.
Daha da fenası ben uyur döver olmuşum.
Gel. Oo, oo.
Hem uyuyorum hem önüme gelen dövüyorum.